Evet, selamun aleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun değerli dostlar. Bugünkü canlı yayınımızda inşallah sala örneği, sala ve salavat örneği sunmaya çalışacağız sizlere. Tabii sizleri bekliyorum. Sala ve salavat, sala ve salavat. Salat diyelim yani sala. Hani minarelerden okuduğumuz, az önce de Ankara'da semalarında da okudu değerli müezzin arkadaşlarımız. Peygamber Efendimiz üzerine üzerine salavat getirdiler, sala okudular. Esselatu vesselamu aleyk, aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyk, aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyk, aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyk, aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Minarelerden okuyoruz bunu biliyorsunuz. Ve ilahilerin içerisinde de salatlarımız, salavatlarımız var. Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed cümleleri geçen, cümlesi geçen ilahilerimiz de var. Biliyorsunuz yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, salat aslında sala ama sala diye bildiğimiz aslında salat. Salat biliyorsunuz hem namaz anlamına geliyor hem dua anlamına geliyor. E, istiğfar anlamına geliyor biliyorsunuz. E, rahmet anlamına geliyor ama bizim bizim bildiğimiz salat ne anlama geliyor? Hazreti Peygamber'e, yani Peygamber Efendimiz'e Allah'tan rahmet ve selam temenni eden, eden, onu metheden, onun şefaatini dileyen, aile fertlerine ve yakınlarına dua ifadeleri içeren çeşitli şekillerde tertiplenmiş dua cümlelerinden oluşan biliyorsunuz ve özellikle bir de bestelenmiş e, olan veya bestesiz okunan güftelere biz salat diyoruz. Bizim bildiğimiz mesela Hatip Zakiri Hasan Efendi'nin e, notaya aldığı ve Osmanlı zamanında Osmanlı zamanında son son iki asırda icra edilen üç tane salatımız var, biliyor musunuz değerli dostlar? Ve aleykümselam ve rahmetullah hepinize, Almanya'ya, Konya'ya, Avusturya'ya, ondan sonra Üsküdar'a, Allah Allah, hepinize selam olsun. İsmail'cim sana da selam olsun. Göreve beraber başlamıştık İsmail dostumuzla. Emin Bey size de Kayseri'ye selam olsun.
Antalya'ya selam olsun. Ee, hepinize selam olsun değerli dostlar. Şimdi bugün şöyle iki tane sala örneği sizlere sunacağım. Ondan sonra sizleri e, biz öğretim görevlisi Asım Akkuş var. Ee, bizim dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz. O beni saat dokuz buçukta Instagram'da davet etti. Hocam dedi, Instagram'a gelirsen bu akşam beraber bir canlı yayın yapalım diye. Orada hem cami musikisini konuşacağız değerli dostlar. Hem de meşk yapacağız, icra edeceğiz. İnşallah bir on beş yirmi dakika sonra dersimizi bitireceğiz. Sonra sizi oraya bekliyorum. Tamam mı? Yani Instagram üzerinde Asım Akkuş kardeşimin yapmış olduğu canlı yayında meşkimize devam edeceğiz inşallah. Ben evet İstanbul'da değilim, Ankara'dayım değerli dostlar. Keşan'a selamlar, Kastamonu'ya selamlar, Pozantı'ya selamlar, Kayseri'ye selamlar, Kırıkkale'ye, Giresun'a, İzmir'e ve tüm Türkiye'ye selam olsun değerli dostlar. Bugün tabii sayımız az. Yani ne olduğunu ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Bugün sanki bir televizyonda bir program var da onun için katılamıyormuşuz gibi geldi bana. Hayırlısı olsun bakalım. Ee, dün sayımız bayağı iyiydi. Dün e, gerçekten iyi bir sayıyla canlı yayını yaptık. Allah razı olsun, hepinize teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı. Sakarya'ya da selamlar, Samsun'a selamlar, Emine Çebi, e, Sakarya'ya, İstanbul'a selam olsun. Dursun Ali Demir. Evet, Konya'dan selam olsun Hüseyin Calla hocama, öğrencimiz aynı zamanda. Peki, şimdi değerli dostlar, Osmanlı zamanında okunan salalarımız var dedik. Hatip Zakiri Hasan Efendi, özellikle cami musikisine hizmet etmiş önemli bir bestekar Hoca Efendi. Hatip Zakiri Hoca Efendi. Hatip Zakiri Hasan Efendi. Ee, şimdi Dilkeşaveren sabah salatı var. Bayati bayram salatı var. Cenaze salatı var. Üç tane. Ve son araştırmalarda size önemli bir bilgi vereyim. Allah rahmet eylesin. Itri, Mustafa Itri Efendi'nin tekbiri var ya, bir de salat-ı ümmiyemiz var bizim. Bu salat-ı ümmiyenin son zamandaki araştırmalarda e, yapılan sonuca göre salat-ı ümmiyenin, yani Allahümme salli ala diye okuduğumuz segah salat-ı ümmiyenin de Hatip Zakiri Hasan Efendi'nin olduğuna dair değerli dostlar önemli belgeler ve bilgiler var. Mehmet Hocam aleykümselam. Değerli dostum Mehmet Özcan ve aleykümselam. Bolu'ya da selamlar. Afyon'a selamlar.
Ee, Bartın'a selamlar. Maşallah ya, tüm Türkiye'den Karaman'a selamlar. İzmit'e selamlar. Çok güzel. Şimdi sala. Minareden okunan sala nasıl okunması gerekiyor? Önce ondan bahsedelim değerli dostlar. Bakın, hiç uzatmayacağız. Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Resulallah. Birincisi bu. Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Habiballah. Sonra Nebiyallah eklersek, zamanımız varsa bir iki tane daha ekleyebiliriz. Sonra seyyidel evveline vel ahirin. Üç dakikayı geçmesin sala. Bilemedin dört dakika. Fazla olmayacak. Ve uzatmayacağız. Yani şu değil. Esselatu vesselamu aleyk, aleyke ya seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammed'a. Gerek yok bu kadar uzatmaya. Ne yapacağız? Anca Esselatu vesselamu aleyk, aleyke ya seyyidena diyebiliriz. Ya Resulallah. Bir örnek vereceğim şimdi size. Çok fazla bağırmayacağım. Düşünün ki minareden okuyacaksınız. Herkes bu salayı öğrendikten sonra salanın içerisinde geçki yapılır. Evet Muratçım, geçki yapılabilir. Mesela ben yapacağım şimdi. Yapılır yani. Bir problem yok. Ama birbirine yakın makamlardan seçilmesi gerekiyor. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Sinop'a da selamlar. Balıkesir'e selamlar. Maşallah. Geçki yapılabilir. Ama salada önemli olan şudur. Adettir ya hani her okuduğumuz bir form. Biz form diyoruz. Mesela ezan bir formdur. Sala bir formdur. Salat. Tamam mı? Kur'anıkerim güzel okuma bir formdur. Müezzinlik mahfel sürmesi bir formdur. Aşr-ışerif bir formdur. Kâmet bir formdur. Tamam mı? İlahi bir formdur. Dolayısıyla sala da bir formdur arkadaşlar. Kıbristan'a Kıbristan'a selamlar maşallah. Hüseyni makamı gireceğim. Şimdi okuyorum. Musiki şinasın ve okuyan hoca efendinin kendine has bir her zaman tarzı ve tavrı vardır. Ama musiki, bildiği musiki dahilinde okur salayı. Niye? Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Ya arkadaşlar, YouTube'da bugün ders yapamadık çünkü YouTube bağlantımız zayıf. Dolayısıyla YouTube'dan buraya artık aldık. Ee, YouTube'daki değerli dostlarımızla inşallah buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar şunu ifade edeyim. Serbest okunduğu için, yani ritimsel bir akıcılığı yok salanın. Dolayısıyla serbest okunduğu için musiki şinas Hoca Efendi'nin kendi bilgisi dahilinde okur.
Yani makam geçkilerini ne kadar biliyorsa o derecede okur. Bilmiyorsa Hüseyni'de kalır. Dolayısıyla tamamen okuyucunun okuyuşuna göre şekillenir sala. Yani keyfe kederdir. Belli bir kalıbı vardır, doğru. Belli bir kalıbı vardır ama yapacağı nameler, melodiler biraz keyfe kederdir. Musiki şinasın okuyacak hoca efendinin kendine bağlıdır. Şimdi minarelerden okuduğumuz saladan başlamak istiyorum. Es-salatu vesselamu aleyk. Bu kadar. Vesselam'da da durabiliriz ama asıl aleyk'te dursak daha iyi olur. Aleyke ya Ya Resulallah diyeceğim. Ya Resulallah. Ne yaptık? Birinci bölgeyi bitirdik değerli dostlar. Benim tamamen şu anda aklıma gelen keyfe keder, yani yapmış olduğum nameler. Evet, Facebook'tan devam edelim. Şimdi sesimizin durumuna göre farklı makam geçkileri yapabiliriz, yapmaya da biliriz. Biraz yukarı çıkabiliriz. Tekrar Hüseyin'i devam ediyorum. Es-salatu vesselamu aleyk. Şimdi bir makam geçkisi yapacağım. Karcar dediğimiz bir makam geçkisi. Aleyke ya İşte burası arkadaşlar.
Bitti. Ya Habiballah. Evet. Şimdi ne yapmış olduk? Az önce bir arkadaşımız sordu ya. Hocam makam geçkisi yapılır mı? İşte birbirine yakan, yakın Hüseyni'nin içerisinde yukarı tarafta bir Hicaz geçkisi yaptık. Hicaz'ı birleştirdik. Uşşak'la Hüseyni ile oldu sana tümüyle Karcığar makamı. Bu makamın adı Karcığar. Karcığar geçkisi yaptık. İkinci salatu selamda. Muhayyer Kürdi. <laughs> Muhayyer Kürdi geçkisi istiyor. Şimdi tabii onu çalışmak lazım, bilmek lazım, yapabilmek lazım, denemek lazım, tamam mı? Hiç denemediğimiz bir şey olur, olabilir. Yani olmayacak diye bir şey yok. Şimdi biraz diklere çıkıyorum. Es-salatu vesselamu aleyk. Sabaha geçelim. Aleyke ya Sabaha geçtik. Ve aleykümselam, Bafra'ya selamlar. Ya Nebiyallah. Şimdi bitti. Sonuncusunda bitireceğim. Es-salatu vesselamu aleyk. Uşşak başlayıp dördüncüyü Hüseyin'iye attım. Hüseyin'i ile bitireceğim. Aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Biz bu gırtlak namelerini biraz böyle goy goy diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Malmö'ye selamlar. İsveç, Bayburt'a selamlar. Siirt'e selamlar. Bunu, bunu cenaze salası olarak okuyabilirsiniz. Az önce okumuş olduğum Erzurum'a, memleketime selamlar. Ee, hocam galiba sınavdan geçiyor. <laughs> Sınav mı? <laughs> Değil mi? Sınav bir, bir, bir türlü yani şak diye hocam şunu yapabilir misiniz? Hocam şu makama geçebilir misiniz deyince e, tabii doğal olarak ona bir hazırlık yapmamız lazım. Öyle değil mi? Yani işte Kürdi, Muayyer Kürdi yapılmaz mı? Yapılır. Bir denemek lazım. Hani önce kendi içimde oturtmam lazım ki bir çalışmam, dersime çalışmam lazım ki ondan sonra size karşı mahcup olmayayım. Ama onu da yaparız. Şimdi bu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu okumuş olduğumuz salayı hem cumada hem de cenaze salası olarak okuyabilirsiniz. Bu arada saatimiz kaç? Şimdi arkadaşlar iki cümle daha söyleyip bitireceğim bu akşamki dersimizi. Sebebini de söyledim. Bir daha söyleyeceğim. Bekleyin lütfen. Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Şimdi değerli dostlar, bizim bu okumuş olduğumuz Hüseyni makamındaki salayı cuma günleri cumadan önce okuyabilirsiniz. Bir. Aynı zamanda cenaze salası olarak da okuyabilirsiniz. İki. Tamam mı? Ama okunmayan bazı salalarımız var. Yarın mesela saat tam dokuzda gelin, hepsini okuyayım. İnşallah biraz uzun uzun tutalım. kırk kırk beş dakika e, civarında bir ders yapalım. Şimdi hem cenaze salamımız var. Bizim Hatip Zakir Hasan Efendi'nin hem Dilkeş Averen makamında farklı bir salamımız var. Hem ayetlerle okunan, Konya yöresinde okunan bir salamımız var. Bu az önce okumuş olduğumuz sala var. Bunu okuduk. Bir de Bayati Bayram salası var. Bunlar çok fazla okunmuyor ama yine de elimizde bulunsun. Yani Bayati Bayram salası son e, yüz yılda belki son elli yılda camilerden, minarelerden okunmamış olabilir ama biz böyle sosyal medyadan, televizyonlardan bu adetimizin, bu güzel salamımızın kaybolmaması adına çok değerli hocalarımızla okuyoruz. Aslında sala nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Son olarak şunu söyleyeyim. Sala ve salavat bizim Peygamber Efendimiz'e duyduğumuz sevgi ve muhabbettir. Yani Ona duyduğumuz tabiri caizse aşktır. Ona kavuşma isteğidir. Bütün ilahilerde vardır. Bakın neredeyse yüzde seksen ilahilerde hep Peygamber Efendimiz'e bir özlem var, bir hasret var, bir kavuşma, bir dilek var Allah'tan. Geçen e, Fatih Koca hocamızı e, şeyde bizim T R T Ankara Radyosu'nda e, benim tasavvuf müziği programım var biliyorsunuz. O programa davet etmiştim. Fatih Koca hocamız da salat ve salavatı doktora tezi olarak hazırladı. Çok güzel bir tez hazırladı. Buradan da selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz değerli hocamıza. Ondan da faydalanabilirsiniz o kitaptan. Şimdi bu sala ve salavat konuşurken bir cümle söyledi. O kadar hoştu ki değerli dostlar. Dedi ki biz nasıl ana karnında, ana rahminde bebekler bir kordonla annesine bağlıysa biz de dedi Peygamber Efendimiz'e kalben, gönlen Efendimiz'e bağlıyız dedi. O şekilde bağlıyız dedi. Anladınız mı? Ne kadar çok sevdiğimizi, muhabbetimizi, yani bu cümleyi anladınız mı? Zaten siz o muhabbetiniz var kalbinizde, gönlünüzde. O kadar güzel bir teşbih, o kadar güzel bir benzetme yaptı ki Allah razı olsun, sağ olsun hocamızdan. Şimdi e, Erzurum salası var, doğru. Şimdi değerli dostlar, sala nasıl okunur? Biraz bahsettik. Yarınki dersimizde de, yarınki dersimizde de salanın ayrıntılarına girelim. Uzatılmaması gerektiğini, ne kadar, kaç tane okunması gerektiğini başta bahsettik. Yarınki dersimizde biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatırız. Hepinize selam ediyorum. Az sonra Instagram üzerinden, Instagram üzerinden Asım Akkuş kardeşimin Instagram hesabından bir canlı yayın yapacağız. Canlı yayın yapacağız. O canlı yayına hepinizi bekliyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Mehmet Ali Hocam, hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.